Merhabalar arkadaşlar, Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte bu güzel botumuzun yapılışını yapacağız arkadaşlar. Yapılması çok kolay, sizler de kolaylık ile yapabilirsiniz. on yedi on sekiz numara tabanım arkadaşlar. Buğra Taban e, <clears throat> Instagram sayfasında Buğra Taban Gönen sayfasından ulaşabilirsiniz. on yedi on sekiz numara tabanları çok güzel. Ben kullanıyorum ve çok memnunum arkadaşlar. Sizler de o şekilde ulaşabilirsiniz. Instagram sayfası e, Buğra Taban Gönen diye sayfası var. Evet arkadaşlar, sarı iple yaptığım botumun teki, pompom da yaptım arkadaşlar. Çok, çok tatlı ve şeker oldu. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ee, dilerseniz hemen yapımına geçelim. Şöyle taban tığlamasında kullandığım iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığım var. Ee, modeli koyduğum üst modelini, botumuzun tamamını yaptığım üç numara kullandığım şişim var. İğnem var dikmek için, yorgan iğnem, bir adet de makasım var. Dilerseniz hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tabanımı alıyorum. Orta kısımdan, bu bizim tabanımız. Hemen tabanın topuk kısmından orta kısmını buluyorum. Şurası arkadaşlar. Buradan e, toplamda beş tanesine, yani orta kısmı burası. Şöyle iki bir taraftan, iki bir taraftan olarak üçlü dolduruyorum arkadaşlar. Toplamda beş tane. Orta kısmı bulalım. Hemen tığımı geçirdim. Şöyle ikinciyi doldurdum. Üçüncü dolgumu yaptım. Arkadaşlar diğer yan tarafına geçiyorum. Bir, ikinci dolgumu yaptım ve üçüncü. Burası bizim orta kısmımız arkadaşlar. Orta kısmına üç tane, diğer yanına şu iki deliğe aynı şekilde üç tane batalım. üç tane battım arkadaşlar. Yanındaki deliğe burun kısmına gelesiye kadar ikili batıyorum. Bakın buraya gelesiye kadar yine aynı şekilde göstereceğim. Burun kısmına kadar ikili batalım. Pardon, buraya battık. Diğer deliğe İkili batıyoruz. Evet arkadaşlar, burun kısmına geldik. Burun kısmından orta yeri buluyoruz. Ortamız burası arkadaşlar. Ortamızı bulduk. Diğer iki tarafa üçlü batıyoruz. Ee, aynı şekilde bu tarafa da üçlü batıyoruz. Toplamda beş tanesine üçlü batalım arkadaşlar. Hemen buraya üçlü batıyorum. Ne sıkı ne gevşek olacak şekilde doldurun. Sıkı olursa kasma yapar, gevşek olursa modelimiz güzel durmaz arkadaşlar. iki üç, tekrar bir, orta yere geldik. Üçlü batıyorum. Bakın orta yerle orta yer ile beraber üç tane üçlü oldu. Şimdi yandaki deliğimize batıyorum. Dördüncüyü battım arkadaşlar. Hemen yanına geçiş yaptım. Yanındaki deliğimize toplamda beş tane olacak şekilde. Bakın arkadaşlar, orta delikle beraber burun kısmına burası bir, yandaki yanındaki deliklere iki, buraya da iki tane battım arkadaşlar. Şimdi ikili dolgu olarak topuk kısmına gelesiye kadar ikili dolgu devam ediyorum. Topuk kısmına geldim arkadaşlar. Ee, burada üç tanesini üç deliği üçlü yapmıştım. Orta yeri bulmuştum. Diğer yan tarafına ikili batmıştım. Şimdi kalan diğer ikili iki tane deliğimizi üçlü batıyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. iki üç ve başladığım noktaya batıyorum. Kaydırma tekniği ile kapatıyorum. Bakın bu şekilde bir zincirimi çektim. Hemen dibine batıyorum. Kaydırma tekniği yapıyorum arkadaşlar. Bakın battım, geçirdim. Her zincirin arasına batıyorum, geçiriyorum. Ee, Bakın bu şekilde battım. Her zincirin arasında geçiriyorum. Bunu yapmamızın sebebi, pardon arkadaşlar, şurada güzel görüntü oluşuyor. Patiğimizin ve modelimizin güzel durmasını sağlıyor arkadaşlar. Tercih sizin, yapmaya da bilirsiniz. Ee, hemen aynı şekilde her zincirimizin arasına batarak devam edelim. Başladığım noktaya kadar dolaşıp döneyim arkadaşlar. Aynı şekilde. Başladığım noktaya geldim. Hemen kaydırma tekniği ile sıramı tamamladım. Bir iki zincirimi çektim. Evet arkadaşlar, bakın tabanımız bu şekilde, ne kasma yaptı ne de gevşek bir model aldı arkadaşlar. Çok şık, çok da gayet güzel oldu. Şimdi bu sıramızı tığın başına doladım. Her zincirin arasına batıyorum. İkili, iki de geçirdim arkadaşlar. Yanındaki zincirin arasına batıp iki de geçiriyorum. Her zincirimizin arasına batıp iki de geçiriyoruz. Bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Her zincirimizin arasına batalım, unutmayalım arkadaşlar. Aynı tığım ile devam ediyorum. Başladığım noktaya kadar yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Yine aynı şekilde başladığım noktadan batıp kaydırma tekniğiyle kapattım. Böyle arkadaşlar, çok zevkli, yaparken zevk, keyif alacağınız bir model. İki zincirimi çektim. Ee, taban tığlamasında yaptığım tığımı bırakıyorum. üç numara tığımı alıyorum arkadaşlar. İnce ile yaparsanız iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığım kullandım. Bu patiğimizde iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığım kullandım. İpim inceydi. Dikkat edersiniz ki bu ipim kalın. Kalın olduğu için üç numara tığ tercih ettim. Hemen iki zincirimi çekmiştim. Ee, trabzan şeklinde sıramı tamamladım. Şimdi tepesi arasından değil, bu şekilde değil arkadaşlar. Ee, yani üst kısımdan değil, bu şekilde değil. Şöyle batalım. Trabzanımızın arasından alıyoruz. İki kere de geçirdim arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde arka kısımdan alıyorum. Geçirdim. Ön kısımdan tekrar geçirdim. Arka kısımdan alıyorum.
Bu şekilde model koymaya başladık arkadaşlar. Bu sıramızda bu şekilde bir önden bir arkadan olarak devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bir önden bir arkadan alalım. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Sıramı tamamlayıp döneceğim. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Kaydırma tekniği ile kapattım. Modelimiz ortaya çıktı. Bir önden bir arkadan almıştık bir önceki sırada. Tekrar ön kısımdan alıyorum. Tekrar bir arkadan, sonra tekrar önden, aynı şekilde modelimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Başladığım noktaya geliyorum. Sonra tekrar üçüncü sıramızda aynı yapıyorum. Ee, üçüncü sırada esme işlemimizi koymaya başlıyoruz arkadaşlar. Üçüncü, ikinci sıramı tamamlayayım. Aynı sistem ile devam ediyoruz. İkinci sıramı tamamlayayım. Üçüncü sıranı sırada burun kısmına gelesiye kadar örüp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramı, ikinci sıramı tamamladım. Üçüncüyü modelimizi koyarak başladığım noktadan başlayarak burun kısmına kadar geldim arkadaşlar. Şu burun kısmında e, orta yerde var ya arkadaşlar, şurası orta yere, e, ne yapıyoruz? Burası orta yere, ben burayı örmüştüm. Şimdi arkadan aldım, burada bıraktım ve esme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burası orta yeri, üç tane şu şekilde şey var, doldurmuştuk. Burun kısmında bu üç modelimizi şimdi esme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Orta yeri bulun, kenardan ve bu kenardan modelimizin battım. Tekrar bakın arkadaşlar, tığımın başına doladım. Ön kısımdan aldım. Bir kere geçirdim. İkisi kalıyor tığımda arkadaşlar. Tekrar tığımın başına doladım. Arka kısımdan almıyorum. Ön kısımdan alıyorum ve tekrar bir kere geçirdim. Tığımda üç tane ilmek var. Tekrar tığın başına doladım.
Arka kısımdan almıyorum. Ön kısımdaki ilmeğimden aldım. Esme işlemi yapıyoruz şu an arkadaşlar. Bir kere geçirdim. Bu şekilde esme işlemi yapalım. Tığımda dört tane ilmek var ve bunların şimdi dördünü birden geçelim arkadaşlar. Bu şekilde esme işlemimizi tamamlıyoruz ve tekrar arka kısımdan alıyorum. Ön kısımdan aldım. Tığın başına doladım. Arkadan ve önden alarak sıramı sıra sonuna kadar tamamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Kaydırma tekniğiyle kapattım. İki zincirimi çekiyorum. Tekrar sıramıza devam ediyorum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci esme işlemimize geldi. Bu şekilde devam edelim. Burun kısmına gelelim, göstereceğim arkadaşlar. Burun kısmına kadar aynı sistem ile devam edelim. Burun kısmına geldim arkadaşlar. Şimdi e, arkadan aldım. Evet, burası orta yeri topladığımız yer. Şimdi orta ismi e, işlemini yaptığımız e, yanındaki ilmeğe batıyorum arkadaşlar. Burası esme işlemi yaptığımız yer ve arkadan almıyoruz. Ön kısımdan aldım ilmeğimi. Tığımda iki tane ilmek var. Tekrar esme işlemi yaptığımız ilmeğin arasına batıyorum. Burası orta yeri. üç tane ilmek kaldı. Bu esme işlemi yaptığımız yerin yanındaki ön kısımdaki ilmekten tekrar arasına battım. dört tane ilmeğim var arkadaşlar. Dördünü birden kapatıyorum. Bakın bu şekilde tekrar arka kısımdan, ön kısımdan, ön ilmeğimizden ve arka ilmeğimizden tekrar ön taraftan alıyorum. Sıramı aynı şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde e, dört tane dört sıra esme işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane, toplam dört tane olacak şekilde esme işlemlerimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Ben tamamlayıp döneceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Yani dört tane esme işlemi yaptım. Bakın şu şekilde sayabilirsiniz. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, pardon. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde sayabilirsiniz arkadaşlar. dört tane esme işlemim tamam. Başladığım noktaya kadar geldim ve tekrar buradan başlayarak estim yere geldim. Burada esme işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, şu bilek kısmını yapıyoruz. Pompomdan burası belli olmuyor. Şöyle sayalım. bir, iki, üç sıra yapmışım arkadaşlar. Şimdi e, esme işlemi yaptığım yere geldim. Şurada ortayı toparladık. Yani burada esme işlemi yaptık. Yanındaki önden aldığım ilmekten önden aldım arkadaşlar. Arkadan da aldım. Tekrar esme işlemi yaptığım ilmeği ön taraftan alıyorum. Esme işlemi yapmıyoruz yani arkadaşlar. Tekrar arkadan alıyorum. Arkadan da aldım. Bir önden bir arkadan. Bakın arkadaşlar, bu şekilde e, devam ediyoruz. Burada esme işlemi yapmıyoruz. Normal bir şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Tekrar başladığım noktaya gelesiye kadar örüp döneceğim ben. Başladığım noktaya geldim ve kaydırma tekniğiyle sıramızı kapattım. İki zincir çekiyorum. Tekrar bir önden bir arkadan alarak sıramıza aynı sistem ile devam ediyorum. Burun kısmına geleyim, yine göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, burun kısmına geldim. Tekrar bu, burada hiçbir esme işlemi yapmıyoruz. Bir önceki sırada gösterdiğim gibi e, burası esme işlemi yaptığım yer, fakat e, burada esme işlemi yapmıyoruz. Bir önceki sırada gösterdim. Tekrar ön kısımdan ve arka kısımdan alarak aynı sistem ile aynı şekilde sırama, sıralarıma devam ediyorum arkadaşlar.
Bakın şimdi bu şekilde göstereyim. Bakın bilek kısmı bu şekilde olacak. Ee, böyle toplamda bir, iki, üç ve dört. dört sıra yapmışım arkadaşlar. Ee, bilek kısmını dört sıra tamamlayıp döneyim ben. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde sayabilirsiniz. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü sıramı tamamladım. Başladığım noktaya geldim. üç numara tığımı bırakıyorum. iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığımı alıyorum. Ee, son sıramı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde zırhımızı gidi-, gidelim. Patiğimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi şu ipimizi bu şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle ipim kaldı. İkinci ipime geçiş yapacağım. Şimdi aralarına batıyorum. Her ilmeğimin arasına batıp kaydırma tekniğiyle kapatıyorum arkadaşlar. Battım, kaydırma tekniğiyle kapattım. Her ilmeğimizin bir önden bir arkadan yaptığımız ilmeklerin arasına, her ilmeğimin arasına batıyorum. Kaydırma tekniğiyle geçiriyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Battım, kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım, geçiriyorum. Zırhımızı gidiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde çok güzel bir model, model oluşuyor. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Etrafını dolanıp geleceğim. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi başladığım noktaya batıyorum tekrar ve sıramı bitirdim. Bu kadar ipim arttı arkadaşlar. Kesip arkaya gizliyorum. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Patiğimiz bitmiştir. Şimdi ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Şimdi evet bakın bir tane pompon yapmamız gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bakın bu şekilde şuraya pompon yapmamız gerekiyor. Gelin, gelin hep birlikte pompon yapalım.
Evet arkadaşlar, bakın patiklerim bitmiştir. Çok şirin, çok tatlı oldular. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. İnşallah sizin de hoşunuza gider ve bebişlerinizin ayakları üşümesin diye yapar, beğenir ve yaparsınız arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, zil butonuna basıp aktif hale getirip o güzel beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.